Getiriyor, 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 besliyor. Bu zam ne, bu zam ne, zam nereden geliyor? Amerika mı veriyor? Rusya mı veriyor bu şeyi? Zamı.
Kim veriyor?
He? Hükümet koyuyor, nereden çıkıyor bu zam? Hükümet koyuyor, nereden geliyor bu zam? Söyleyin. Hiçbir çocuğuma çocuğuma bir şey alamıyorum. Bayramına geliyor, seyrana geliyor, bir şey alamıyorum. Elin eskileriyle, elin yırtıklarıyla geçiniyor. Söyle bir tane hak verin yani, hak versin yani. Cümle alem duysun yani. Yani cümle alem duysun. Hiçbir şey güç yetirmiyor kızım. Sokaklardan, çöplerden ekmek toplayacak. Eski günlerimiz bundan ne iyiydi? Bir çay yirmi beş lira, bir, bir paket şeker yirmi beş lira olursa, bir çay elli lira olursa, bir şey yağ yüz elli lira olursa, affedersin ne bok yiyek çok affedersiniz. Söyle ne bok yiyek? He? İşte bu kadar kızım, hadi Allah'a emanet.
Verecek misiniz oy AK Parti'ye?
Yok. Yok. Yok, vermeyeceğim. AK Parti'ye oy verenin var ya, AK Parti'ye oy veren ekmek bulamaz.